Mazot belli, gideceği rota belli. Her şey belli yani.
Ya o gemi yelkenliyse, ya rüzgar yoksa.
Bir yerde bir yanlış yaptık biz ama nerede bilmiyorum. Ha. Çünkü ben ilk zamanlardaki haza daha alamıyorum ha. Niye böyle oldu?
Eğlence mi yok abi?
Ha?
Çünkü abi bunlar iyice bittiler yani.
Ya abi karşıda şey rakip kalmadı ha.
İlk gidenler iyiydi ya.
Tabii abi ikidenler değişik.
Ha.
Murat abi karşı gruba geç de bir strateji yap be.
Sonra kimler kaldı biliyor musun? Sonra kimler kaldı? Çürükler kaldı.
Tabii çürükler kaldı.
Tabii.
Çürükler. Heh, iyiler gitti.
Şimdi abi Serkan Tuncay değil de yerine onların Arda Sezen'dir.
Çürükler kaldı gibi. Çürük.
Çürükler ve kurnazlar kaldı.
Ne bileyim başka. Tabii.
Kurnazlar kaldı.
Anca bu kadar saklandılar.
İyiler gitti. Yani
Heh, hep saklana saklana geldiler. Kurnazlar.
çürük diyor ki Harun, abi diyor ben geldiğimde buradan heyecan göremedim dedi ya. Dedim kaçırdın kardeşim dedim. <laughs> Heyecanlı günleri dedim kaçırdın şimdi dedim. Gördüğün gibi dedim 3 orada var geri ha.
Çürükler kaldı. Çürükler kaldı.
Gerisi dedim burada.
Seçmeceler gitti.
Ha gitti gitti yani iyiler gitti.
Çürükler kaldı. Çürükler kaldı.
Hakikaten iyiler gitti ya.
Tabii gitti yani. İnci minci bile bunlardan iyiydi yani.
Tabii.
Tabii. Şimdi Arda Sezen falan olsaydı. Gamze falan olsaydı.
Yani çata çat güzel olacaktı çata çat.
Derdik ki şimdi potaya girdiğimizde efendi kız, çalışkan kız, para kazandırıyor, şöyledir böyledir falan.
Abi hakaret etmeselerdi falan filan yani iyi kalsınlar ama
Bir düşünürdük. Onlar da kendilerini ettiler şimdi.
Evet.
kendilerine ettiler yani.
Onlar da kendi ayaklarını sıktılar.
Hakaret.
Yoksa Gamze olsun, Arda Sezen, efendime söyleyeyim İnce olsun.
Hakaret.
Bunlardan tabii ki daha renkli karakterler. Anlatabiliyor muyum bunlardan? Tabii ki renkli karakterler yani. Bunlar ne yapıyor abi? Burada ne yapıyorlar? Ne işe yarıyorlar? Onu anlamadım. Ne yapıyorlar? Başarıyoruz, başarımızı kıskanıyoruz. Ne yaptın?
Tabelayı ters çevirdi.
Ne yaptın yani?
<laughs> Adam onu çevirmiş ya. İşi gücü. Gidip oysana sen tahtanı.
Ya ne yaptın yani?
Yapsana marangozhaneni.
Abidin. Hepsinden daha baskın bir karakter abi. Ne kadar suskun dursa da baskın bir karakter abi. Adam yani abi geliyor onu yapıyor, onu deniyor, ötekini deniyor falan filan yani adam şey yapıyor yani abi, oynuyor yani, uğraşıyor yani ama bunlar ne yapıyor abi?
Çabalıyor tabii.
Bunlar ne yapıyor? Tuncay'ın yapacağı olsa bu işte yani.
Bitti.
En fazlası bu yani yapacağı.
Bitti bitti. Bitti.
Oraya çıkar, buraya çıkar. Bu yani en fazla yapacağı bu yani.
Bak şimdi Abidin satranç tahtasında fili bir ileri bir geri, bir ileri bir geri araları sokmaya çalışıyordu. Bunlar abi satrançta hamle yapmıyorlar. Süre bitiyor ama.
Yani bunlar abi
Süreden kaybedecekler.
Bitti.
böyle yani.
Kaldı bunlar.